Uzakşehir'in yeni bölümde neler olacak? Boran'ın söylediklerinden sonra kimlerin hayatı alt üst olacak? Alya ile Cihan yollarını ayıracak mı? Yoksa bu fırtınadan daha da güçlenerek çıkacaklar mı? Gelin hepsine birlikte bakalım dostlarım. Videomuza geçmeden önce Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemeyen herkes küçük bir beğeni bıraksın. Kanala abone olup bildirimleri açsın ki Uzakşehir dizisindeki ailesi olarak büyümeye devam edelim. Bakalım yorumlara kimler Alya Cihan ayrılmasın diye yazacak, hep birlikte görmüş olalım. Uzakşehir ekrana geldiği ilk günden beri sadece bir dizi olmadı, adeta pazartesi akşamlarının vazgeçilmez alışkanlığına dönüştü. Özellikle geçen sezon elde ettiği rekor reytinglerle haftanın en çok konuşulan yapımı haline geldi. Bu sezonda açılışı çok yüksek izlenmelerle yaptı ama uzun süre pazartesinin zirvesini kimseye kaptırmadı. Ancak son dönemlerde Boran karakterinin tekrar sahaya inmesi hikayenin dengesini hem senaryo anlamında hem de izleyicinin duygusunda biraz sarstı. Bir önceki haftada on yedi puan üstüne çıkan reytingler Boran'ın dönüşüyle birlikte küçük de olsa bir düşüş yaşadı. Sosyal medyada birçok izleyici Boran'ın yeniden oyuna dahil olması her şeyi çok karıştırdı. Yorumunu yaparken tabii ki diğer bir kısım seyirci ise bu karanlık hikayeyi dizinin asıl sürükleyici tarafı olduğunu görüyor. Sonuç ne olursa olsun Uzakşehir hala pazartesi akşamlarının bir numarası ve haftalık bazda zirveyi yerini koruyor. Yani bu hikaye kolay kolay yerini kimseye bırakmayacak. Öte yandan işin karanlık yüzünde Boran var. Uzun süre ölümle savaş arasında gidip geldikten sonra gözlerini açan Boran uyandığı anda sadece hayata değil intikama geri dönmüş oldu. Hem aile içindeki yerini kaybettiğini hissediyor hem de geçmişte yaşadığı tüm haksızlıkların hesabını sormak istiyor.